Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şimdi işin açıkçası bu akşama pas geçmeyelim, hep birlikte sizlerle sohbet etmek yerine dertleşelim dedik arkadaşlar. Çünkü zor bir süreçten geçiyoruz, sıkıntılı bir zamandan geçiyoruz. İşin açıkçası neyin ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz, idrak etmeye çalışıyoruz. Birçok rivayet var, birçok dedikodu var. Daha çok bunda borsa dilinde, finans dilinde spekülasyon diyelim. Spekülasyon var, bunlar hakkında konuşalım. Ve kendimizi iyi hissetmeye çalışalım. Şimdi son dört yıldır Türkiye ekonomik olarak tabiri caizse sağdan sola, soldan sola, sağa savrulan bir ekonomik yapı içerisindeyiz. Burada işin açıkçası yatırımcı olarak, küçük yatırımcı olarak birikimlerimizi koruma açısından altına mı yatıralım, işte dijital para sistemine mi para yatıralım, borsalara mı yatırım yapalım, gayrimenkule mi yatırım yapalım diye arada çok kaldık. Fakat bu son dört yıl içerisinde aslında Türkiye'de belli periyotlarda, belli zamanlarda, belli dönemde mesela dört yıl gayrimenkul kazandırıyor, sonra dört yıl altın kazandırıyor, sonra dört yıl borsa kazandırıyor. Böyle uzun uzun orta vadeli periyotlarda bir şeyin trendi oluyordu. Yatırım aracının trendi oluyordu. Ancak Covid'den sonra iki bin yirmi yılından itibaren değerli arkadaşlar sistemde çok ciddi bir dalgalanmalar ve savrulmalar oldu. Yani bu periyotlar dört yılda beş yılda bir yerine neredeyse on iki aylık periyotlara düştü. Yani bir yıllık periyotlara düştü. Bu periyotlar içerisinde işte bir dönem borsa çok iyi para getirdi. Hatta ondan sonra gayrimenkul para getirdi. Ondan sonra dijital para <laughs> deli gibi para getirdi. Sonra hemen ardından yani çok hızlı geçişler oluyor. Aslında bu hızlı geçişleri küçük yatırımcı olarak anlayabilmek veya onu tecrübe edebilmek o kadar zor ki. Şimdi siz eğer o yatırım yapmış olduğunuz aracın üzerinde kalırsanız ertesi yıl o para kaybettirmeye başlıyor size. İşte bizi zorlayan nokta da bu. Yatırım araçlarındaki vade kısaldığından dolayı eğer o yatırım araçlarından altına mı geçeceğiz, konuta mı geçeceğiz, dijital para sistemi mi geçeceğiz, borsaya mı geçeceğiz, mevduata mı geçeceğiz? O zamanlamaları yanlış yaptığınız anda zaten küçük yatırımcıyı vuran, tokatlayan enflasyonla beraber bir de sermayeyi reel olarak, nominal olarak azaltma riskiyle karşılaşırız. İşte bu çok tehlikeli bir şey. Bu çok tehlikeli. Zarar etmek ayrı bir şey, sermayeyi eritmek çok tehlikeli bir şey. İşte bu geçişlerde şimdi son dört yılda Covid'den sonra Türkiye'de işin açıkçası Borsanın içinde bile bir ara sanayi şirketleri çok iyi getirdi. Finans şirketleri ve bankalar iyi şey getiremedi, kar getiremedi. Ve ondan sonra sanayi şirketleri durdu. Finans şirketleri ve bankalar çok iyi para getirdi ve fiyat yaptı. İşte küçük yatırımcı olarak bu dönemleri, bu atlama periyotlarını bilemediğimiz takdirde zararımız kaçınılmaz oldu. Son dört yılda işin açıkçası insanların konuta mı yatırım yapayım, altına mı yatırım yapayım, her neye yatırım yapayım bunları anlamakta oldukça sıkıntı çektiğimiz ve işin açıkçası para kazanamadığımız bir sürece girdik. Sadece benim burada anlatmak istediğim şey arkadaşlar, artık bu noktada küçük yatırımcının veya amatör yatırımcının para kazanmaktan ziyade artık kesinlikle profesyonel yatırımcı olmak gerekiyor. Ve bu profesyonel yatırımcı içerisinde yani her ne kadar da olursa olsun gerçek profesyonellerin elinde çok ciddi data akışı ve terminal ağları olan profesyonel yatırım danışmanları eşliğinde artık küçük yatırımcının da tıpkı bir doktoru olduğu gibi, tıpkı bir psikoloğun olduğu gibi, tıpkı bir avukatının olduğu gibi bence yatırım danışmanının da olması gerektiğini düşünüyorum. Elbette bizler birer amatör ve küçük yatırımcı olarak arkadaşlar dört bin euroluk, üç bin euroluk terminal ağları alamayız. Ve bu terminal ağı, çünkü ekonomide artık özellikle Türkiye'de geçişkenlik çok hızlandı. Belki önceden, bundan on yıl önce veya on beş yıl önce para dergisi okuyarak veya telestextlerden veya internetlerden veya herhangi bir borsa sitesinden bazı şeyler okuyarak para kazanabiliyorduk ve şeyleri tahmin edebiliyorduk. Krizleri tahmin edebiliyorduk. Ancak şimdi ne krizi tahmin edebiliyorsunuz, ne içinde bulunduğumuz konjüktürü tahmin edebiliyorsunuz, ne de herhangi bir şeyi. Şimdi ne deniyor? Peki Türkiye'de ne oluyor? Şimdi benim aklıma tek şu geliyor arkadaşlar. Bu artık bir spekülasyon olabilir, bir e, kafadan bir kurgu olabilir. Artık adına her ne derseniz deyin veya komplo teorisi olabilir. Benim şimdi Mehmet Şimşek neredeyse bütün dünyayı tur attı ve hala Amerika'da sanırım. Amerika'da yatırımcıları ikna etmeye çalışıyor. Şimdi orada bizler Mehmet Şimşek'in ne konuştuğunu basın aracılığıyla öğrenebiliyoruz. Basına ne kadar bilgi geliyorsa bizler de bu basına sızan bilgiyi anlatmaya çalışıyoruz, özümsemeye çalışıyoruz. Orada neler konuşuluyor, neler oluyor bilmiyorum. Şu an Türkiye'de çok ciddi bir enflasyon var. Bu enflasyon karşısında son bir yıldır yükselmeyen bir dolar kuru var. Bu dolar kuru, yükselmeyen dolar kuruna rağmen bir enflasyonla mücadele var. Dolar kurunun enflasyona olan geçirgenliği var ve bunların yanında da Mehmet Şimşek'in gidip fon yöneticilerini ikna etme çabası var. Fon yöneticisi düşünün. Siz yüzde elli, yüzde elli beş veya bazılarına göre yüzde yüz enflasyonun olduğu bir ekonomide bir yıldır baskı altında kalan para biriminizi getirip bozdurmak ister misiniz?
E şahsen ben istemem. Yani beş milyar, en küçük fon beş milyar dolar. Dünya üzerinde en küçük fon beş milyar dolar. on milyar, on beş milyar dolarlık fonu yöneten adam senin kadar, benim kadar zeki değil mi? Bizlerden çok daha zeki. İşte bu adamların bir teklifi olabilir. Tezgah arkasında. Belki basına yansımıyor bunlar. Ne deniyor? Deniyor ki arkadaş sen bu dolar kurunu elli lira yaparsan, çünkü yüzde elli enflasyon var ülkede. Ben getirmem bu dolarımı. beş milyar dolarımı getirmem. on milyar dolarımı getirmem diyebilir. Mehmet Şimşek'in yerinde de olsam ben de şunu söylerim. Ben enflasyonla mücadele ediyorum. Enflasyonu indirmek zorundayım. Dolar kurunu arttıramam. Dolar kurunu arttırırsam dolar kurunun enflasyonu geçişkenliği çok fazla olur. Bunu yapamayabilirim. E o zaman yabancı yatırımcı da şunu söyleyebilir. O zaman dolar bazlı borsayı ucuzlat, e biz de borsaya gelelim diyebilir. Böyle bir oyun olamaz mı borsada? Olabilir de. Böyle bir, çünkü şirketler artık gerçekten çok ucuz. Hem de BIST otuzdan bahsediyorum. Biz şirketlere yatırım yapmayacağız da neye yatırım yapacağız? Neden para kazanacağız? Altın, altını kabul ediyorum. Altın faiz indirim sürecine gireceğinde zaman ben bu Amerika faiz indirmeden önce söylüyordum. Ancak işin açıkçası gayrimenkul alıyorsunuz. Gayrimenkul enflasyonu yeniliyor. Vadeye koyuyorsunuz. Aldığınız faiz enflasyona karşı yeniliyor. Veya zamanlaması yanlış oluyor. E arkadaş borsa ve borsadaki şirketlere ortak olma dışında bizim çok fazla çıkış alanımız kalmıyor. Hele hele şirketlere bakıyoruz. Ucuzun, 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 ucuzunu geliyor. E burada da benim aklıma sanki böyle bir yabancıya peşkeş çekme durumu var borsada. Ancak bu noktaya, belli bir noktaya gel, gelindiğinde, çünkü yatayda gitse, borsa bakın düşmese, yatayda gitse yüzde beş enflasyon yiyoruz borsada ve elimizde. Ve gerçekten böyle bir enflasyonist sistemde özellikle riskli piyasalarda para kazanmak çok zor. Ancak nasıl para kazanmak çok zorsa da bunun hareketi başladığı zamanda da bu zararlarımızı bir hafta içerisinde çıkaracağını da düşünüyorum arkadaşlar. Eğer sizin aklınıza daha farklı şeyler, daha farklı e, komplo teorileri diyeyim geliyorsa bunları da yorumlara yazarsınız. Ben de okurum veya bizi takip eden arkadaşlar da okur. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. İyi akşamlar.